Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yılbaşı için Samsun'un meşhur kaz tiritini yapacağız. Parçaladım, yağlarını ayırdım. İç yağını, derisi, bunları eriteceğiz tenceremizde. Gerisini de bir kısmını düdüklü tencerede haşlayacağız. Şu şekilde ben bunun derilerini yüzdüm. Şimdi tenceremize koyacağız bunları haşlanması için. Bu da butları ayrı ayrı ayırdım çünkü. Ve içine 3'te 1 kadar su dolduracağız. Şimdi haşlanacak kazımızın suyuna yarım limon suyu ekliyoruz. Kaya tuzumuz var, 1 yemek kaşığı, onu da ekliyoruz. Kaz yağı biraz ağır olduğu için defne yaprağı koyuyorum kokmaması için. Ve tenceremizin kapağını kapatıp pişmeye bırakacağız. Şimdi de bu yağlarımızı eriteceğiz yufkayı batırmak için. Bunları da tenceremize alıyoruz. Eriteceğiz. Kazımızı düdüklüye koyduk. En az 1-1,5 saat pişmesi lazım. Gene de kontrol edeceğim tabii. Kaz eti tavuk etine benzemez. Daha zor pişen bir et. Bir taraftan da yağımızı koyduk, eritmeye başladık. Baştan söylemeyi unuttum. Bunun içine tuz attık sıçramaması için. Hem daha lezzetli olsun hem de sıçramasın diye. Gördüğünüz gibi şeyler biraz beyaz. Bu deriler hafif kahverengiye dönüşecekler. Eriyecek yani tamamen. Bir 10 dakikada beklettiğimde altını kapatacağım. Şimdi yufkalarımızı yağlayacağız. Ben yufkayı kendim açmadım ama hazır aldım. Kaz yufkası yapılıyor bizim yufkacılarımızda. Şimdi yufkalarımızı yağlayacağız. Şöyle ikişer ikişer veya birer birer sadece uçlarını, iki tarafını şöyle çok az şekilde yağın süzülmesi için de tepsinin içine bu şekilde çatal, kaşık bir şeyler koyabilirsiniz. Çok az. Onların hepsi yağlanacak. Şimdi bunu ayrı yöne koyuyorum. Yağlı tarafını.
Bu şekilde hepsini batırıp sonra harmanlayacağız. Şimdi bunları, yağları birbirine yedireceğiz. Harmanlıyoruz. Hepsi yağlanacak. 6 kişilik pilav yapacağız. Yaklaşık 3 bardak bulgurumuzu yıkadık. Tenceremize boşaltıyoruz. Şimdi et suyumuzu, yani kazımızın suyunu bulgurumuzun üzerine aktarıyoruz. Burada 1 litre kaz suyu var. Ama ben bulgurun üstüne çıkana kadar koyacağım. Suyunun tuzuna bakacağız. Eksikse tuz ekleyeceğim ve kaynamaya bırakacağız. Bizim düdüklü tencerede etimiz 2 saatte pişti. Şimdi etlerini ayırıyoruz kemiklerinden. Pilavımızın üstüne koyacağız bunları. Ekmeklerimizi yerleştirdik tepsiye. Şimdi ortasına pilavımızı koyuyoruz. Şimdi de etlerimizi yerleştiriyoruz pilavımızın üzerine, yanlarına. Şimdi bunu ister tabaklarımıza servis yapabiliriz, isterse böyle pilavından, etinden yufkamızın arasına şu şekilde sarıp bunun tadı, zevki böyle çıkar. Bu şekilde dürüm gibi lokmalık yapıp yiyebiliriz. Bu yılbaşı yemeğimiz. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın, iyi yıllar.